Şşş. Dur.
Ne?
La dur.
<laughs>
Oğlum ya bir kalk ya, sabah sabah ne yatıyorsun çayıra ya?
Oh. Oh Niyazi. Oh.
Oğlum toprak çekecek seni ya.
Ey. Ey. Ulan bir kaldım.
Kalk kalk. La buruştun hepten ulan. <laughs>
Oy. Oy.
Oğlum sen delilendin mi, ne ettin he? Evin duruyor buraya, evin kapısına bahçeye yatıyorsun ya.
Lan Niyazi eve yatmasını ben de bilirim da kaldım bir belaya ya.
Ha unuttun mu onu yoksa?
Yok. Abi bela sarıldı başıma bir haftadır.
Hayırdır ulan, ne belası?
Ya bir haftadır bir kurbağa beni uyutmuyor.
Hı.
Ya gündüz bir şey yok. Ama ha böyle gece oluyor. Tam böyle başımı yastığa koyacağım, uyuyacağım. Geliyor pencerenin dibine, virak da virak, virak da virak. Ula açarım camı bağırıyorum ha. Ula bir pirak da beni pirak diyorum. Yok. Ula uyutmaz uyutmaz gideceğim. Ula vuracağım onu gece bulamayırım onu. Kaçayım.
E ne edeceksin, adam mesaisini gece yapay. <laughs>
Başlarım öyle mesaiye. Ama ne ettim ha?
Ne?
Bu gece pusuya yattım. <laughs> Ha arkaya pusuya yattım. Tam böyle benim uyku saatlerime doğru ha o karşıdan geldi. Geldi benim yatak odasının dibine başladı. Virak da virak, virak da virak.
E, inat da işte, inat.
İnat, inat. Gittim arkadan böyle pişt ettim ha. Bu gene virak da virak, virak. Bir baktı bana gördü.
Hey salak.
<laughs> Dedim gel bakayım ha buraya. Akşamdan da etmiştim bir tane uçurtma.
E, iyi de kardeşim, kurbağa uçmasını nereden bilecek?
Bilmeyi zaten öğrettim ha gece. <laughs> Bacağından ha böyle ayırdım kurbağayı.
Nasıl ettin o işi?
Birini bir tarafına, birini bir tarafına bağladım uçurtmanın.
Baba, ama böyle simetrik bağlasaydın uçurtmanın dengesini bozar.
He. Bozmaz, bozmaz. O gitsin ayazı da nasıl giderse gitsin.
Hiç.
Öyle bağladım uçurtmaya kurbağayı. Verdim onu ayaza. Gece de soğuk ya. Öyle iki saat öyle beklettim onu.
E sonra?
İki saat sonra uçurtmayı çektim aşağı. <laughs> E, aldım kurbağayı. Koydum onu kenara.
Ulan elde mi yoksa?
<laughs> Ula öldürmeyeyim onu. Ölüm ha kurtuluştu kurtuluş. Bir hafta uyutmadı beni. Ben de onu süründürecektim. Aldım kurbağayı koydum böyle. Dedim ha bağır bakayım. <laughs> Ne diyecek?
Ne dedi sen?
Bırak.
Nasıl?
Nasıl? Da o kadar kurbağa bir haftaya psikopata bağladı beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.